İsrail'in Gazze şeridindeki saldırıları devam ediyor. İsrail güçlerinin bölgede 240 gündür sürdürdüğü saldırılarda can kaybı artıyor. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'in Gazze şeridine yönelik 240 gündür sürdürdüğü saldırılara ilişkin bilgi verildi. İsrail ordusunun son 24 saatte Gazze'nin çeşitli bölgelerinde 4 katliam gerçekleştirdiği, söz konusu saldırılarda 60 Filistinlinin daha yaşamını yitirdiği, 220 Filistinlinin yaralandığı belirtildi. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda ölenlerin sayısının 36.439'a, yaralı sayısının 82.627'ye yükseldiği kaydedildi. Açıklamada ayrıca hala enkaz altında ve yol kenarlarında ölenlerin bulunduğu ancak İsrail güçlerinin engellemesi nedeniyle sağlık ekipleriyle sivil savunma görevlilerinin cenazelere ulaşılamadığı aktarıldı. İsrail güçlerinin Gazze kentinde Filistinli bir aileye ait eve hedef aldığı saldırıda biri bebek, biri kadın 3 kişi hayatını kaybetti. İsrail ayrıca Belde Kadime'de yer alan Şema Camii'nin yakınlarında Filistinli Halife ailesine ait bir binayı havadan vurdu. Öte yandan İsrail'in Dereç ve Sabra mahallelerinde iki eve hedef aldığı saldırıda yaralanan iki çocuk yaşamını yitirdi.